İyi misin?
Efendim bu horozun adı, yani rivayet muhtelif. Bazen çılgın pilot, bazen çılgın melek. Ama seslendikleri zaman çılgın melek diye bir şey çıkıyor.
Ay, şarkı söyleyecek mi? Neredesin? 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 Durursan diyemezsin. Neredesin? Seni unutmak kolay mı? Beni bağırmak kolay mı? Söyle neredesin?
Mustafa uzaktan ona seslendiği zaman cevap veriyor. Amcalara hoş geldin diyor. Hoş geldin. Sen burada beraber de mi yapıyorsun? Nasıl?
Bir kere hastalanmıştı, onunla beraber yatmıştı.
Nesi vardı hayvancağızın?
Horoz şeyi, horozların yedikleri bir şey olmuştu. Hastalığına. Bu tavuk hastalığına yapmış.
Ya bu horoz hastalandığı zaman sen onunla beraber yatıyorsun.
Evet.
Üşümedin mi burada?
Hayır.
Burada beraber yattınız. Bir gösterir misin nasıl yattığınızı?
Evet. Kucağıma aldım. Şuraya oturdum.
E, buyur.
Kalktım.
Ya çok hayvansever gördük ama bir horozla bu kadar haşır neşir olan, bu kadar böyle kardeş gibi geçinen biz seni tanırız.
Buraya, buraya da kalktım, böyle yattım.
Böyle uyudunuz.
Evet.
Bir gece böyle kaldınız.
Evet.
En yakın arkadaşım.
Evet.
Annen izin verse belki de odanı alacaksın yani.
Evet.
Vermiyor ama.
Sivas'ın dağlarına çıkayım, dağlarına, bırak beni bırak, ölüp gitme zorma. Sivas'ın dağlarına çıkayım, dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitme zorma var. Siyah saçın dağlar, boynunda kurbanım ağlar, eğer başka yersen, bu eller nasıl duran, Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitme zorma var.
Horoz, horozun di, di, ne o, düet. Böyle her gün şarkı söylüyor musunuz siz horozla?
Evet.
En çok hangi türküyü seviyor?
Sivaslı oluyor.
Bunu seviyor. Vokal mi yapıyor sana?
Evet. Kavga değil.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bilemiyor. Horoz, horozlanma bana. Birader söyleyince söylüyorsun.
Bana da sesleniyor. Çılgın pilot! Bu! Sen misin? Yok. Bir sen seslen.
Sürme!
Adana'dan pek çok sanatçı, siyasetçi, spor adamı yetişti. Dolayısıyla bir dans e, grubuyla beraberiz. Buradan çok dansçı da yetişti. Burada Adanalı gençlerle beraberiz. Muhteşem bir dans gösterisi yapacaklar. Normal halimizi gösterebilirsin Mürselciğim. Çevir, çevir, çevir. Çevir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.